Merhaba arkadaşlar, Sarı Sakal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ünlülerin dövmelerinin ardındaki 10 etkileyici hikayeden bahsetmek istiyorum. Dövme pek çok kişi için bir tutku. David Beckham, Angelina Jolie gibi pek çok ünlü de dövme tutkunlarından. David Beckham'ın vücudunda 55 dövme bulunuyor. Angelina Jolie'nin ise 17 dövmesi var. Hollywood'daki dövme tutkusu yeni bir durum değil ancak güçlenerek devam ettiği ortada. Peki ünlülerin dövmelerinin altında ne gibi anlamlar yatıyor? İşte ünlülerin dövmelerinin arkasındaki 10 güçlü hikaye. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı ve eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. 10. sıramızda Joe Jonas ve Sophia Turner var. Jonas Brothers'ın üyelerinden Joe Jonas ve eşi Sophie Turner evlenmeden önce 2018'de Waldo'yu sahiplenmişlerdi. Ancak ne yazık ki düğünden sadece haftalar sonra Waldo bir trafik kazası geçirdi ve hayatını kaybetti. Onun anısına ise hem Joe hem de Sophie Waldo'nun portresini dövme olarak yaptırdı. 9. sıramızda Lea Michele var. Ünlü Amerikan dizisi Glee'nin yıldızı Cory Monteith 2013 yılında hayata veda etmişti. Nişanlısı Lea Michele ise onun anısı için birkaç dövme yaptırdı. Michelle'in göğüs kafesinde Cory'nin Glee dizisindeki form sayısı olan 5 dövmesi bulunuyor. Ayrıca Cory'nin Glee'de canlandırdığı Finn karakterinin ismi de Lea'nın vücudunda yazıyor. 8. sıramızda Grant Gustin var. Grant'in köpeği Jet'in dövmesi şimdiye kadarki en tatlı dövmelerden biri. Ünlü aktör bir Instagram gönderisinde dövmesi için Jet ile ikisinin birlikte çok şey yaşadığını ve her zaman onunla birlikte olabilmesi için onun portresini yaptırdığını söyledi. 7. sıramızda Sam Smith var. Bir queer birey olan Sam Smith LGBT hakları için savaşan isimlerden biri. Queer evliliklerinin de henüz normal görülmediği günümüzde ise Sam Smith eşcinsel evliliklerin de diğer evlilikler gibi normal olduğunu vurgulamak için yüzük parmağına bir eşitlik işareti dövmesi yaptırmış. 6. sıramızda Halsey var. Tıpkı Miley Cyrus gibi Halsey'nin de vücudunda pek çok dövme bulunuyor. Bunlardan biri ise şanssızlığını simgeleyen bir at nalı. Halsey ters duran bu at nalını bilerek yaptırmış. Çünkü şansa değil çalışmaya ve hırsa inanıyor. 5. sıramızda Miley Cyrus var. Dövmeyi çok seven isimlerden biri de Miley Cyrus. Vücudunda çok sayıda dövme bulunan şarkıcı Mary Jane ve Emu isimlerindeki iki köpeğinin dövmesini de vücuduna yaptırdı. 4. sıramızda Kevin Jonas var. Müzisyen Kevin Jonas karısının bir fotoğrafını koluna dövme olarak yaptırdı. Eşinin köpeklerini gezdirdiği pembe tüllü bir elbise giydiği bir fotoğraftan esinlenen Kevin, Danielle Jonas ile 12 yıldır evli. Çiftin iki çocukları bulunuyor.
Üçüncü sıramızda Vanessa Hudgens var. Oyuncu Vanessa Hudgens'ın boynundaki kelebek dövmesinin ardında ise içinizi ısıtacak bir öykü yatıyor. Vanessa'nın verdiği bir röportaja göre doğumundan bir hafta önce annesinin karnına bir kelebek konmuş. Bu nedenle de ismi kelebeğin Latince anlamı olan Vanessa. İkinci sıramızda Ariana Grande var. 2017 yılında Ariana Grande'nin Dangerous Woman Tour kapsamında Manchester Arena'da verdiği konserin ardından arenaya bombalı bir saldırı yapıldı. Gerçekleşen saldırıda saldırgan dahil 23 kişi öldü, 59 kişi yaralandı. Ariana Grande ise Manchester Arena kurbanlarını hatırlamak için kulağının yanına bir arı dövmesi yaptırdı. Arılar Manchester'ın bir sembolü. Birinci sıramızda Rihanna var. Son yılların en başarılı isimlerinden olan Rihanna'nın vücudunda birden fazla dövme bulunuyor. 2012 yılında göğsünün hemen altında Mısır tanrıçası Isis'in büyük bir dövmesini yaptırdı. Bu dövme ise onun için özel bir anlam taşıyor. Çünkü bunu büyük annesine ithafen ona bir övgü niteliğinde yaptırmış. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sarı Sakal kanalına abone olup like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.